Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Bugün de elimde biraz büyükçe bir çiçek motifim var. Bugünlerde böyle bir seri yaptım neredeyse. Bunlar hep böyle aynı, yani teknik olarak aynı. Ve çok da güzel yakışıyor her yere. Evet arkadaşlar, bugün bunu öğretmek istedim size. Çok basit ve çok gösterişli bir çiçek. Bunu böyle yine böyle yünlü bir iple de yaptığınızda çok güzel oluyor. Şimdi ben bunu morla çalıştım. Şimdi beyazla yapacağım. Evet, önce kanalıma abone olup beni beğenirseniz, önerirseniz başkalarına da bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Ona geçelim. Bu da çok kolay. Evet, şimdi 8 tane zincir çekeceğiz. Şöyle büyüteceğim. Bu da benim kanalımda olsun istedim. Çok hoşuma gitti çünkü. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle girelim. Şu en başa gireyim, hiç uğraşmayayım öyle. Ve kaydırarak çıkıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip içine bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce çiçeğimizin şu ortalarına da küçük çiçek yapraklarını yapacağız. Onlar için şöyle bir zincir çektik. Hemen buraya girip bir sık iğne ile bağladık. Şimdi 3 zincir. 1, 2, 3. 6 tane böyle küçük halkalar yapacağız. 1, 2, 3. Bu ikinci. 1, 2, 3. Bu üçüncü. 1, 2, 3.
Bu dördüncü. 1, 2, 3, 4. Yine 1, 2, 3. Bu beşinci. 1, 2, 3. İyice bir sayayım da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, altıncıyı da şurada bir sık iğnemiz vardı hatırlarsanız, bir zincir çekip oraya giriyoruz. Şöyle. Altıncıyı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çekiyoruz tekrar. Şuradan geçip şöyle bir bağlantı yapıyoruz. Yani aslında ilmeğimizi arka tarafa almış olduk. Şimdi 7 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üzerine alıyoruz. Yine şimdi de bu halkadan şöyle altından geçip ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi ilki 7 olacak. Çünkü şuraya gelip bağlantı yapacağımız için. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde buradan geçip bir ikili trabzan yapıyoruz. Yine 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yine tığımızın başını alıyoruz. Bakın şuradan şöyle 1, 2, 3, 4. Bu da 6 tane olacak arkadaşlar. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu da 6 olacak. 1, 2, 3, 4.
Ne yapacağız? Şu 7 7 idi. 1, 2, üçüncüye kaydırmayla bağlanacağız arkadaşlar. Şöyle elimizde 6 yuva olacak. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geliyoruz çiçeğimizin ikinci katını yapmaya. Burayı bir diyelim. Şunları yapacağız. Bu yaprakları. Bunlar da zaten sizin bildiğiniz şeyler. Hemen yan boşluğa geçip şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Buraya 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımıza da 4 kere saracağız. 1, 2, 3, 4. Biraz bunlar oyalayıcı. 4 kere sarıp 5 kitle çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 tane trabzanımız var. Bunlara ne denir? 5'te çıktığımıza göre 5'li trabzan. Ya da 4 kez sarıyoruz. 4'lü trabzan mı oluyor? Onu tam bilmiyorum. <laughs> Öyle yani 4 kere sarıyoruz. 5'te çıkıyoruz. 7 tane böyle trabzanlarımız olacak uzun uzun. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
Şimdi sayalım bakalım. 2, 3, 4, 5. Şimdi kaç tane yapmışız? 2, 4, 6. Evet. Şimdi yedinciyi de yine 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı yuvaya kaydırmayla bağlıyoruz. Şuraya da bir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya kaydırma yapıyoruz. Sonra yine 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımıza 4 kere sarıyoruz. 2, 3, 4. 5'te çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar böyle devam edecek. 7 tane olacak. 7.yi 6 zincir çekip buraya batacağız. Sonra şuraya bir kaydırma yapacağız. Sonra bu göze. Böyle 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 yapacağız. Hepsini tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da yaptım. 6 zincir çektim. Buraya bir kaydırma. Bir de nereye kaydırma yapıyorduk? Şuraya. Şuraya da bir kaydırma sık iğnemizi yapalım. Bu bölümü bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekip şunun ortasından girip şuradan girelim. Şöyle bir bağlantı yapıyoruz. Aslında yapraklarımızı dikkat ederseniz yapraklarımız tam üst üste gelmiyor. Yani böyle olabilmesi için yarıya kadar böyle bir işlem yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip yine şöyle hesaplayın. Yani şöyle yapalım.
Ya tam ortalayalım ama şimdi 7 tane tam da ortaya gelmiyor da şöyle ne yapalım? Şöyle tam 7.'nin ortasından bir sık iğne ile de bağlayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman tam şey olmuş oluyor. Ortalamış oluyoruz. Yani yapraklar böyle üst üste değil. Bu yaprağı buraya getirmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi sona geldik galiba. Burada biliyorsunuz bir 3 tane ortalayabilmemiz için bunun bir anlamı yok. Burada bir iş yapmayacağız. Hemen şunun dibine kaydırarak gireceğiz. Sonra bir kaydırma sık iğnesi de hemen halkaya yapacağız. Buraya da arkadaşlar orta kısımda ya toplam 10 tane uzun trabzanlarımız olacak. Şimdi bunları biliyorsunuz zincir çekerek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ediyor. Yani toplamda 10 tane trabzanlarımız olacak uzun uzun. Şimdi bir öncekine 4 sarmıştık. Bunda da 5 saracağız. Başlarda 8 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle.
6'da çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kaç tane oldu? 2, 4, 6. Bu 7. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu da 5. Biraz bunlar oyalayıcı oluyor tabii. 2, 3, 4. Yünlü bir iple bu çok daha iyi duruyor, onu söyleyeyim. Baştan yapayım. Yani bu da çok güzel duruyor ama yünlü bir iple bu daha bu direkler şeyler tok olduğu için iyi duruyor. 2, 3, 4, 5. Şöyle. İnatçı benim telefonumun. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 10 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 8. Şu son 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tabii şimdi 8 zincir çekip 10 tane olacak ya. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu da buraya bağlıyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya da bir yine kaydırma sık iğnemiz var. Şuraya. Şuraya da bir yine kaydırma sık iğnesi yapıp yan halkaya geçiyoruz. Yine 8 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar durum bu. Şimdi ben hepsini yapıp geleceğim. Hiç videoyu uzatmayacağım. Çünkü aynı şeyleri yapacağız. Şu ortaya da bir kaydırma sık iğnesi yapmayı unutmuyoruz. Ondan sonra gerisi zaten çok kolay. Evet, ben hepsini yapıp geliyorum. Evet, yaptım. Hepsini. Biliyorsunuz şurada da bir kaydırmamız var. Onu da yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar 8 tane sık iğne yapacağız şuraya. Şimdi şu kenarlara gideceğiz. Çiçeğimiz daha böyle düzgün dursun diye. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 8 tane yaptık. Şurayı önemli. Şimdi ilk sık iğnemizi şuraya yapıyoruz. Şimdi şu gördüğümüz bütün şu zincir boşluklarına sık iğne yapacağız. Bunlar da 8 tane oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tabi dolayısıyla burası da 8 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi hemen şu ortaya batıp bir kaydırma yapıyoruz. Sonra hemen yan boşluğa geçip bir 8 de buraya yapıyoruz sık iğne. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Yani bütün bu çiçek yapraklarını böyle sık iğnelerle dolduracağız kenarları. Evet, hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Şuraya da bir bağlantı yapıp motifimizi bitireceğiz. Motif bu kadar. Şimdi el ütümüzü yapalım. Tüm yapraklarımızı şöyle bir açalım. Tabii bunlar nerede kullanılacaksa oraya yapıldığı zaman da güzel bir, hafif de olsa bir ütü ister, ütülenir. O zaman daha güzel durur. Dediğim gibi yünlü iple de çok iyi duruyor. Aslında yünlü iple deneseydim daha iyiydi ama şöyle. Çiçeğimiz bu arkadaşlar. Yani yünlü ipten kastım şu. Yünlü olduğu için şu boşluklar daha az görünüyor. Daha kalın, daha tok bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Ama bununla da gayet güzel. Böyle de gayet güzel bence.
Evet. Gördüğünüz gibi büyüklüğü de bayağı yer kaplıyor yani. Böyle nerede dizayn etmek istiyorsanız onu koyun ortasına, kenarlarına başka çiçekler, başka şeylerle dizayn edin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Yine görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.